Twitter platformuna podcastleri entegre etmeye başlamışlar. Şimdi her şey her şeye dönüşüyor. Herkesin herkese, kimlerin kimlerle beraber olduğu gibi, kimler nerede, ne, neler nelerle beraber onu da e, bilemiyorsunuz yani şeyde. Arjin diyor ki Cumhuriyeti kutladı mı Cüneyt? Ben duymadım da. Geldi şeyler. Ha, Todexçi yakalanmış. Aa, Allah Allah. <laughs> Niye acaba, para mı bitti? Adamlar gidiyorlar abi. Birisi Brezilya'da, birisi Uruguay'da yiyor, içiyor, arabalar alıyor, bilmem ne yapıyor. Öbürü Arnavutluğa gidiyor, yiyor, içiyor, geziyor. Paralar bitince de yakalanıyor bir anda bunlar. <laughs> İyi hadi bakalım getirilecek mi? Bari dolandırıcıları verin kardeşim ya. Hani şeyden vazgeçtik hani. Bakalım ne yapmış, anlatacak mı acaba? Teknofest başlamış. Teknofest Karadeniz. Samsun'da mı başlamış? Böyle bir şeyimiz oldu. Böyle bir markamız oldu. Bayraktar ve Selçuk Bayraktar, Hakan Bayraktar'ın şu anda yönettiği havalimanı havalimanı dolaşan bir festival. İlgi de çok büyük yani. Ne kadar güzel. Nasıl güzel. Teoman'ın şarkısı. Devam edeyim hadi. Hah, Irak. Irak'ta acayip bir siyasi kriz var. Şimdi Irak zaten parçalı bir yapıydı. Fakat o parçalı yapı da kendi içinde parçalanmaya başladı. Özellikle Şii gruplar arasındaki durum artık hani böyle bir protestoyu aştı. Bir hükümet krizinin ötesinde artık çatışmaya evriliyor. Ee, orada da İran'a yakın Şii gruplar arasındaki anlaşmazlıklarda kim yönetecek? Yani Sadr hareketi mi yönetecek yoksa e, Muhammed Şia Sudanlı mı? E, şu anda öyle bir yönetim kavgası var. Ve Yeşil Bölge denilen hani oranın nasıl diyeyim korunan, korunaklı bir alanı vardı işgal sonrasında. Önce meclisi işgal ettiler. Sonra meclisin dışında oturma eylemi yaptılar. En son dün de acayip bir çatışma çıktı. Irak'ta durum kötü gördüğüm kadarıyla. Bu arada Daily Mail oligarklara ait en az on bir tane yatın Türkiye'de olduğunu söylemiş. Ben Yalıkavak'ta görüyordum vallahi üç dört tanesini. Hatta geçen bir tanesi sordum ya bu nedir diye. Şu Solaris dört yüz milyon dolarmış bu. Solaris mi bu? Solaris bakayım bu hangisiydi?
Bu tabii dört yüz milyon dolar. İki tane helikopter pist dört yüz otuz milyon dolar. My Solaris bu herhalde. Ee, böyle şey Araplar falan kiralıyormuş. Geçen bayağı büyük parti yaptılar içinde. Konserler, sabaha kadar afterlar. Yani siz de hani bir parti için tekneye ihtiyacınız olursa <laughs> duruyor bak oligarkların tekneler. Mesela başka bir tane var değil mi? Eclipse. Ben ne kadardır? Ben bir milyar dolar diyordum. dört yüz milyon sterlin çıktı. Bu değil. Eclipse var mı? Yalıkavak limanında duruyor. doksan beş personeli varmış. Şimdi beş personele düşmüş. Ee, ve de bu Eclipse pardon. Başka bir tane daha var. Eclipse iki var. Dün tehlikeli bir şey yaşanmış. S üç yüz radarları Türk uçaklarına kilitlenmiş. Böyle bir şey var. Hani hafif böyle bir hani gerilimi nasıl büyütürüz, Türkiye'de ne yaparız, ne ederiz? Neyse abi. Bu, bu şeye su taşımak istemiyorum yani. Saçma sapan şey yani. Elon Musk'ın annesi var. Maye Musk biliyorsunuz. Kendisi eski bir model. Ve de e, işte eşinden ayrıldıktan sonra Elon Musk'ı büyütüyor. Diyor ki oğlumun evine gidemiyorum. Evi yok. Kaldığı yere gidiyorum. E, ve de orada garajında yatırıyor beni diyor. Dünyanın en zengin adamının evi yok. Şaka değil, yok yani. Elon Musk da demiş ki ama şey tweet atmış ama demiş garajı da bayağı çalıştım toparladım demiş. Roket sahasının yakınında lüks bir eviniz olamıyor demiş. Bence biraz da abartmış yani. <laughs> Yani evet. Bir evim bile yok. Şimdi duygusal destek hayvanı diye bir şey var. Bizdeki kediye veya köpeğe denk geliyor. Fakat bu duygusal destek hayvanları Amerika Birleşik Devletleri'nde daha farklı cinsler de olabiliyor. Ne gibi? Mesela timsah. Kadının teki timsahını almış ee, ve de bak kimliği var timsahın. Timsahını gezdiriyormuş şeyde. Göstersene. Ah canım benim. Evin evcil hayvanı. Bizim çocuğu yedi <laughs> geçen gün. <laughs> Böyle manyaklık olabilir mi ya? Uçağa biniyorsun, yanındaki adamın kucağında bir şey var. Timsah var diyorsun. Ya bu bizi yiyebilir. Yani aha diyor o benim duygusal destek hayvanım. E kim şey geliyor, polis geliyor, kimliğini gösteriyor. Bak kimliği de var. Ay çok şirin. <laughs> Abi gerçekten millet ya da kediden köpekten şey yapıyor, e, dert yanıyor ama şunlara bakınca diyorsunuz ki Allah'ım şükürler olsun bizde hala kedi köpek var yani. Yılan ister misin? Yılanın olan var, kartalı olan var. Geçen gün de bir tane Amerikan kartalı. <laughs> Baksana abi. Ay Allah'ım. Halinize şükredin. Şükredelim yani hani.
Az kaldı. Prim gelecek, hepiniz yargılanacaksınız. Nurettin Karaca yazmış. Ya yine şu yargılanacaksınız şey var ya yani. Yine basın açıklaması yapılıyor. Sert bir şekilde hepiniz yargılanacaksınız. Yargılanacaksınız, yargılanacaksınız. E siz seçimi kazanacak mısınız? Hadi geçtim seçimi bak. Tek başına girersen girebilecek misin parlamentoya? Giremeyeceksin. Peki parti olarak girdiğinizde girebilecek misin? Yine giremeyeceksiniz. Peki koalisyon olarak H D P ile olmazsa girebilecek misin? Yine giremeyeceksin. Ama yargılanacaksınız. Acaba bundan dolayı giremiyor olabilir misiniz yani? O bunun yerine yani insanları onu yargılayacağız, bunu hapse atacağız yerine ki bunlar da yargılanan ve hapse atılan insanlar yani. Bir kısmı da suçsuz yere yargılanan ve hapse atılan insanlar. Şu anda öyle bir iklim oluşturuyorlar ki yargılanacaksın, yargılanacaksın. Türkiye'nin en büyük derdi ne diye soruyor Optimar. yüzde altmışı diyor ki ekonomi. Peki yargılayacaksın kardeşim. Ekonomiyi ne yapacaksın? Ha, o konuda fikrim yoksa benim. E yoksa da anca hadi yallah o zaman sana da yani. Yine kalıyorsun AK Parti'ye o zaman yani. AK Parti gelecek, hiç kimse de kimseyi yargılamayacak. Niye? Çünkü savcılar meşgul. <laughs> Daha doğrusu başka işleri var. Yargılanacaklar tabii diyor Dante Alighieri. Tamam kardeşim, gel iktidara yargıla yani. Yargılama demiyorum da ya siyaset böyle bir şey yapılır mı ya? Yani onu yargılayacağız, bunu sallandıracağız. Onun yerine ya şu ekonomiyi çözeceğiz. Bak güzel kardeşim, evine ekmek götürebileceksin, domates alabileceksin, et alabileceksin, iş bulacağız çocuğuna. Bilmem ya başka bir dünya kuracağız sana. Acaba sen buna mı oy verirsin? Yargılayacağız diyene mi oy verirsin yani hani? Bunlar da bu ya hani akıl vermek gibi kendim bazen böyle emekli şeyler, amcalar gibi hissediyorum böyle. Kahvede oturup akıl verirler ya. Ya yapmayın Allah aşkına evladım öyle yapmayın falan derler ya yani. Hani. Böyle bir siyaset olabilir mi ya?